Merhabalar arkadaşlar, Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi güzel bir model anlatımı yapacağım size. 3 renk seçtim ben. Siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz renklerimizi. Bebe yünüyle yapacağım. Farklı iplerle de yapabilirsiniz. Tığım bu şekilde 1.6 milim. Şimdi hemen model anlatımıma geçmek istiyorum. Evet, zincir çekerek modelime başlayacağım arkadaşlar. Her modelim 9 zincirden oluşacak. 9 ilmekten oluşuyor. Başlangıçta ve sonda 3'er tane ilmeğim olacak. Yapacağınız işin büyüklüğünde zincir çekerek başlayabilirsiniz. Ben yine küçük bir anlatım yapacağım size. Videom çok fazla uzamasın istiyorum. Benim için bu kadar zincir yeterli olacaktır. Dediğim gibi siz yapacağınız işin büyüklüğünde zincir çekerek başlayabilirsiniz. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimden üçlü bir trabzan yaptım. Tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki zincir. Tekrar üçlü bir trabzan daha yaptım. Tığıma ipimi aldım. Burada sıra sonuna kadar ilk sıramı trabzan olarak başlayacağım. Sıra sonuna kadar trabzan olarak ilerleyecek. Dediğim gibi burada ilmek hesaplarken modelim 9 zincirden oluşacak. Başta ve sonda üçer tane trabzanım olacak. O şekilde hesaplayarak da yapabilirsiniz. Şimdi ben hemen bu sırayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Burada 3 tane zincirimi çekeceğim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Ve hemen döndüm. Tığıma ipimi aldım. İkinci trabzanın, alttaki ikinci trabzanın tepesinden tekrar üçlü bir trabzan yaptım. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki trabzana buraya yan yana zincirimle birlikte 3 trabzan yapmış oldum. Bunlar kenar trabzanlarım olacak. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. 1, 2, 3 trabzan atladım. Dördüncü trabzanıma yine üçlü bir trabzan yaptım. Bu şekilde. Burada 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 bu şekilde. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Aynı yaptığım trabzanın dibinden bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine üçlü bir trabzan daha yaptım. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındaki trabzanıma bir trabzan daha yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 3 trabzan atladım. 4. trabzanıma bu şekilde bir trabzan daha yaptım. 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5 tığıma ipimi alıyorum. Aynı trabzanın dibinden bir tane daha üçlü trabzanımı yaptım. Bu şekilde. İlk sıram bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4. trabzanımın tepesinden bir tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar hemen bir yanına hiç zincir çekmeden bir trabzan daha yaptım. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3 atlıyorum. 4. trabzanımın tepesinden bir tane üçlü trabzan yaptım. Burada yine 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 tığıma ipimi aldım. Aynı noktadan üçlü bir trabzan. Buraya V şeklini oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. 1, 2, 3 atladım. Dördüncü trabzanımın tepesine yine 3 tane sıra sonuna trabzanımı yapacağım arkadaşlar. Evet, sondaki 3 trabzanımı da yaptım. İkinci sıram bu şekilde oluşmuş oluyor. Şimdi hemen bir üst sıraya geçeceğim. Yine 3 zincir çektim ve modelimi çevirdim. Şimdi tığıma ipimi aldım. Yine başta ve sonda 3 trabzanım vardı. Aynı şekilde 3 trabzanımı yapıyorum ilk etapta. Bakın. Şimdi bir zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Burada altta oluşturduğumuz V şeklimiz vardı. Burada şuradan arkadaşlar bu V'nin içinden tığımı geçiriyorum, ipimi uzatıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar tığıma ipimi aldım. Aynı noktadan 2, 3, 4, buraya 7 tane ilmek toplayacağım. 5, 6 ve son 7. Bakın bu şekilde 7 tane ilmeğimi topladım. Ve şimdi bu ilmeklerimi kapatacağım. İkişer ikişer. Bakın 2 ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Tekrar 2 ilmek daha aldım. Tığıma ipimi alıyorum. Burada 2 ilmek daha aldım. Tekrar aldım. 2 ilmeğimi kapattım. Bakın 2, 4, 5.'yi aldım. 6.'yı aldım. Ve son 7.'yi hepsini birlikte kapattım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım ilmeklerimi yana yatırıyorum. Şimdi bu üstte 5 zincir çekmiştim. Oradan hemen içinden bir tane sık iğne yaptım. Bir yanına bir sık iğne daha yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi burada tığıma ipimi alıyorum. Bu altta ikinci sırada yaptığımız V şekli. Burada iki trabzan vardı aynı noktadan. Yani tam orta noktası. Buraya tığımı batırarak bir ilmek aldım. Burada bir fıstık yapacağım arkadaşlar. 2, 3 ve 4. 4 tane dolgulu bir ilmek yapacağım. Hepsini birlikte topladım ve kapattım. Bakın bu şekilde ortaya bir fıstık yaptım. Şimdi hiç zincir çekmeden yine bu 5 zincirim vardı ortada. Fıstıktan sonra buraya yine 2 tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. Burada yine bir zincir çektim ve o V kanadının bu tarafa yapmıştık. Karşı tarafına Tığıma ipimi aldım. Bakın bu şekilde buradan geçirerek yine buraya karşıdaki gibi, bu taraftaki gibi 7 tane ilmek toplayacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve son 7. Bakın bu şekilde. Tekrar burayı da ikişer ikişer kapatıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve son olarak hepsini birlikte topladım, kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde burada fiyonk şeklim oluştu. Tığıma ipimi aldım. Bu ortada iki trabzanım vardı. İkisinin üzerine aynı şekilde birer tane trabzan yapacağım. Bakın böyle. Tekrar ipimi aldım tığıma. Hemen yanındaki trabzana bir trabzan daha yaptım. Bakın modelim oluşmaya başladı. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yere aynı işlemleri yapacağım. Tekrar bir kez daha anlatayım. Buradan tığımı geçirdim. Bakın geçirdiğim yeri net görün. İlmeğimi uzattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son 7. 7 tane ilmeğimi bu şekilde topladım. Ve şimdi 2 ilmek 2 ilmek kapatmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son ilmeklerimi 7. de topladım, kapattım. Bakın bu şekilde. Ve şimdi modelimi yatırıyorum. Bir zincir çektim. Ortadaki 5 zincirli olan kısma 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok cici bir model. Yapımı da çok keyifli arkadaşlar. Burada yine ortaya fıstığım vardı. Tığıma ipimi alıyorum ve tam orta noktasından tığımı geçirdim. Buraya 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum arkadaşlar.
4. Hepsini birlikte topladım. Bakın bu şekilde kapattım ve hemen bu ortada kalan 5 zincirimin içinden 2 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim burada yine. Tığımı ipimi aldım. O V'nin karşı kısmından girerek ipimi uzatıyorum. Yine 7 tane ilmeğimi topluyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. Şimdi yine ikişer ikişer 7 aşamada kapatacağım. 1 2 3 4 5 6 ve son olarak hepsini birlikte 7. Kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Burada yine 2 trabzanım vardı. İkisinin üzerine de birer tane trabzan yapıyorum. Burada yine bir zincir çekiyorum ve hemen yandaki V olan kısma tığımı geçiriyorum. Yine burada 7 tane ilmeğimi toplayacağım. Evet arkadaşlar, ben burayı tamamlayayım. Videom çok fazla uzamasın. Bir üst sırayı göstermek için hemen geliyorum. Evet, burada son fiyongumu da yaptım. Bir zincir çektim. Son bitişteki 3 tane trabzanımın üzerine yine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Ve burada modelimin pembe rengini tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde fiyonklarım oluşuyor. Şimdi bir diğer rengimi alacağım hemen. Evet arkadaşlar, ikinci renk ipimi, krem ipimi aldım.
En son ilmeğimin içinden krem ipimi geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Burada bir tane sık iğne yaptım ve ilmeklerimi, iplerimi buraya sıkıştırdım. Bakın böyle. Ve şimdi 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Burada ipimi trabzanlarımı yaparken arada gizleyeceğim. Onu da göstereyim. Buradan hemen ikinci trabzanımın tepesinden batıyorum. Baştaki 3 trabzanımı yapıyorum yine. Arada ipimi yürütüyorum ki onu keseceğim ve orada ipimi gizlemiş olacağım. Bakın bu şekilde 3 trabzanımı yaptım. Şimdi hemen burada ipimi keseceğim. Bir sonraki rengime geçtim. Şimdi yine bir tane zincir çektim başlangıçta. Tığıma ipimi aldım. Bu ortada yaptığım fıstığım vardı arkadaşlar. Bakın burada. Fıstığımın tam tepesinden girdim ve buraya üçlü bir trabzan yaptım. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Alt sırada yaptığım gibi arkadaşlar tığıma ipimi aldım. Yine biraz önce yaptığım trabzanın dibinden, yani fıstığımın ortasından bakın bu şekilde V'mi buraya oluşturdum. Şimdi bir zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Ortadaki iki trabzanım vardı. O trabzanların tepesinden yine iki tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde iki trabzanımı yaptım. Bir zincir, tığıma ipimi aldım. Yine burada fıstığımın ortasından buradan tığımı geçirdim. Üçlü trabzanımı yaptım. 5 zincir, tığıma ipimi alıyorum. Aynı noktaya yine V şeklinde yuvamı oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Burada trabzanımın tepesine üçlü bir trabzan yaptım. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Yine burada ortada fıstığımı oluşturduğum yerden üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı trabzanın dibinden Trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Sıra sonuna geldim. Yine burada üçlü trabzanlarımı yapıyorum. 2 ve son baştaki zincirlerimi trabzanımı yapıyorum. 3. Bu şekilde taban kısmını oluşturdum modelimin. Hemen üst sıraya geçeceğim. 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Yine baştaki 3 trabzanımı yapıyorum. 2 ve 3. Bir zincir çekiyorum. Tığımı ipimi alıyorum. Yine burada V oluşturmuştuk. Oradan tığımı geçirdim. İlmeğimi uzattım. Yine burada 7 tane ilmeğimi toplayacağım. 2 3 4 5 6 ve 7. Bakın bu şekilde 7 ilmeğimi topladım. Şimdi yine ikişer ikişer kapatmaya başladım. 2 3 4 5 6 ve son olarak 7. de bütün ilmeklerimi topladım, kapattım ve bir zincir çektim. Burada yine fiyongumu oluşturdum. 5 zincirim vardı. Yine aynı şekilde içinden 2 tane sık iğne yaptım. Tığımı ipimi alıp burada yine fıstığımın tam ortasıydı. Tel kaçtı burada arkadaşlar. Buradan yine tığımı batırıyorum ve yine fıstığımı oluşturacağım buraya orta kısma. 1 2 3, evet 4 ilmeğimi topladım. Hepsinin içinden geçtim ve fıstığımı kapattım. Yine bu 5 zincirim vardı ortada kalan, oraya 2 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim ve hemen karşı tarafını yapacağım modelimin. Burada yine 7 tane ilmeğimi topluyorum.
4, 5, 6 ve 7 tane ilmeğimi topladım. Şimdi yine ilmeklerimi ikişer ikişer kapatıyorum. Buradan sonrası arkadaşlar modelim aynı olarak ilerleyecek. Ve şimdi geldim. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Ortadaki iki trabzanımın tepesinden yine iki tane trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde ikinci sıra fiyonklarım da oluştu. Modelim bu şekilde ilerleyecek. Yine yanlarda fiyonklarımı yaparak devam edeceğim. Renk değişikliği yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 renkli yaptım. Rengi arttırıp ya da sadece 2 renkli de yapabilirsiniz ya da tek renkli de yapabilirsiniz. Buradan sonra farklı bir şey yok. Ben daha büyük bir parça da yapmıştım. Sizlerle hemen onu paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, benim daha büyük parçada yaptığım model bu şekilde oluyor. Çok çok güzel bir model, çok cici. Kız çocukları için özellikle çok güzel yerlerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız şal, bebek battaniyesi çok güzel olacaktır. Hırka olarak yapabilirsiniz. Bütün fiyonkları her yerde kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela hırkanın altında bu şekilde veya yeleğin altında sadece 3 sıra yaparsınız. Üstü düz olarak ilerleyebilir. Ya da yeleğin ön kısmında, orta kısmında sadece fiyonkları 1 ya da 2 sıra yapabilirsiniz. Uzun olarak diğer tarafı düz devam eder. O şekilde kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanılabilir. Yine atkı yapıp uç kısımlarında bunu kullanabilirsiniz. Çok güzel bir dokusu var. Yumuşacık oldu. Şal ipinde farklı iplerle de deneyebilirsiniz. Arkası bu şekilde modelimin düz oluyor. Önü de bu şekilde çok çok güzel bir model. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.